Çarpanlara ayırma ile binomun iç içe geçtiği bir soru. X kare eksi 8x artı 16 bir tam kare ifadedir. X eksi 4'ün karesidir. Yani birincinin karesi x kare, birinci ile ikincinin çarpımı eksi 8x, ikincinin karesi 16. Bu durumda bir sadeleştirme olacaktır. Şuraya yazalım. X eksi 4'ün karesi bölü x eksi 4 üzeri 5. Bir sadeleştirme yapıldığında ortaya şöyle bir sonuç çıkacak. Karesiyle kendisi gidecek. X eksi 4'ün 5. kuvveti. Binomda bunu rahatlıkla bulabiliyoruz. X küplü terimin katsayısı soruluyor. X küp yazıyoruz. X küpün yanına üssü 5 olacak şekilde eksi 4'ün karesi yazıyoruz. Eksi 4'ün karesi. Üslerin toplamının aynı olması gerekiyor. Başlangıcına da ne yapacağız? 5'in üçlüsü yazacağız. 5'in üçlüsü. 5. kuvvetin üçüncüsü. Burada x küpün 3'ünü buraya aldığımızı görebilirsiniz. 5'in üçlü kombinasyonu nedir? 5 çarpı 4 çarpı 3 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1 çarpı x küp çarpı eksi 4'ün karesi 16'dır. Bundan sonrası tamamen işlem. 3'ler sadeleşecek, 2 ile 4 sadeleşecek, 2 eşittir 160 olacak. Yani cevap Bursa.